Hanım kardeşlerimiz şöyle bir soru da soruyorlar. Diyorlar ki erkek hanımını dövebilir mi? Bir erkeğin hanımını dövme hakkı var mıdır? İslami olarak bakıldığı zaman da İslami açıdan belirli şartlar olduğu zaman hanımına vurma hakkına sahiptir. Ama bizim örfümüzde böyle bir şey yoktur. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yasaklamış olduğu, sopayı dövmeyi yasaklamış olduğu bir sürü hadis-i şerifler de vardır. Erkek hanımına kalkıp da zaten yüze vurmak kesinlikle haramdır da bizim örfümüzde her zaman söylüyoruz. Erkek hanımına vuracağı zaman nereye vuruyor direktmen? Yüzüne ya yumruk atıyor ya da tokat atıyor. Bu şekilde dövmek zaten İslam'da yok. Ne çocuğumuza, ne hanımımıza, ne de başka bir Müslümana bu şekilde yüzüne vuraraktan, gerek tokatla gerek de yumrukla vuraraktan dövme işlemi yoktur. Bu kesinlikle haramdır. Allah buna müsaade etmemiştir. Peygamber Efendimiz Buhari'de geçen hadis-i şeriflerinde yasaklamıştır. Birbirinizle kavga ettiğiniz vakitte, hatta bırakın Müslümanları, hadis-i şerifte savaştığınız zamanda bile kafirlerin yüzlerine vurmaktan sakının buyurmuştur. Kafirin bile yüzüne vurmaktan sakının diye buyurduğu bir dinin mensubuyuz. Dolayısıyla hanımlarınızı ve çocuklarınızı rastgele yüzüne vuraraktan dövmeniz kesinlikle haramdır.